Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kilogramın kullanıldığı yerlerle ilgili problemler çözeceğiz. Hadi başlayalım. Aşağıdaki terazilerde ağırlığı verilen ürünlerin ölçüm kefesine konulması gereken ağırlıklarını boyayın. Şimdi burada ne var burada? Patates.
Yani bilmiyoruz ama evet.
Patates diyelim.
Evet, olur.
6 kilo. Patatesi 5 kilo.
Evet, burada da boyama nasıl yapılır?
<laughs> Ve 1 kiloyla yapabiliriz. 1 kilo direkt ben 1 kilo. 3 kilo. 3 kilo 2 tane 1 kiloyla da olur. Bir tane bir iki, bir tane de 1 kiloyla olur ama zaten tek öyle oldu.
Başka nasıl aklına gelmişti?
3 tane 1 kilo.
Evet ama yok değil mi?
Şimdi buna geçelim. 4 kilo bal kabağı. O zaman 4 kilo bal kabağıysa 1 3 1 1 de olur. 2 tane de 2 de olur.
Hı hı.
Ama 2 tane 2 yapamayız.
Hı, burada vermemiş.
Yok. Vermemiş. Bu yüzden 3 kilo
Süper boyamamız lazım.
<laughs> 1 kilo. Burada da 2 kilo var. 7 kilogram karpuz. Evet. 5 2 yapabiliriz.
Havai fişek. Havai fişek. Havai fişek.
5 2 daha 7 eder. Şimdi buraya geçelim. Aşağıdaki ürünlerin ağırlıklarını tahmin ederek verilen ağırlıkları eşleştirin. Burada en hafif olacak kavun. 1 kilogram kavundur. 5 kilogram bal kabağı. Havuçlu 10 kilogramdır. Bunu 40 da olabilir, 30 da olabilir ama bence 30 kilogram. Koyun 40'tır. Patates çuvalı 25. Herkese görüşürüz.